Karpuzun 7 faydası. Sıcak yaz aylarının favori serinletici meyvelerinden biri olan karpuzu hem lezzeti hem de zengin bir su kaynağı olması nedeniyle sık sık tüketiyoruz. İşte sizin için karpuzun 7 faydası. 1. Kanserden korur. Kırmızı renkli meyve ve sebzelere rengini veren likopen, domates, biber, lahana ve tabii ki karpuzun içinde bol miktarda bulunur. Yapılan araştırmalara göre likopen, prostat kanseri riskini azaltarak vücudu kansere karşı korur. 2. Göz sağlığını iyileştirir. Likopen, antioksidan ve antienflamatuar özellikleri sayesinde gözlerinizin sağlıklı kalmasına ve yaşa bağlı maküler dejenerasyona karşı korunmasına yardımcı olur. Ayrıca karpuzda bol miktarda bulunan A vitamini göz sağlığının korunması için gerekli olan en önemli vitaminlerden biridir. A vitamini eksikliğinde göz kuruluğu ve göz enfeksiyonu gibi sorunlar ortaya çıkabilir. Göz sağlığınızı korumak için karpuz tüketmeyi unutmayın. 3. Kalp ve damar sağlığını korur. Kalp hastalıkları tüm dünyadaki ölümlerin bir numaralı sebebidir. Karpuz, kötü kolesterol olarak bilinen LDL kolesterolü düşürerek kalp hastalıklarına neden olan damar tıkanıklıklarını engeller. Purdue Üniversitesi tarafından yapılan bir çalışmada düzenli karpuz tüketenlerin kötü kolesterol seviyelerinin tüketmeyenlere göre %50 daha düşük olduğu gözlemlendi. 4. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Karpuz, flavonoidler, karotenoidler ve triterpenoids gibi fenolik bileşik bakımından oldukça zengindir. Bu antioksidanlar bağışıklık sisteminizi güçlendirerek vücut sağlığını birçok hastalığa karşı korur. İçerdiği A ve C vitaminleri, kalsiyum, demir, magnezyum, fosfor, potasyum, bakır ve manganez mineralleri ile ihtiyacınız olan birçok bileşeni alabilmenizi sağlar. 5. Kas ağrılarını hafifletir. İspanyol bilim insanlarının yaptığı bir araştırmaya göre karpuzun içerdiği L-sitrulin adlı bileşen vücut tarafından temel bir amino asit olan L-arginine dönüştürülür. L-arginin ise kan dolaşımını iyileştirerek damarları rahatlattığından egzersizden sonra yaşanan kas ağrılarını hafifletir. 6. Yüksek tansiyonu düşürür. Florida State Üniversitesi'nin yürüttüğü araştırmaya göre karpuz, kilolu kişilerde yüksek tansiyonun düşmesine yardımcı olur. 13 orta yaşlı, aşırı kilolu ve hipertansiyon tanısı koyulmuş kişinin katılımıyla 12 hafta süren bir araştırmada karpuzda bulunan L-sitrulin bileşeninin aort basıncını azaltarak tansiyonu düşürdüğü tespit edilmiştir. 7. Kilo kontrolünü sağlar. Karpuz %91 su içeren elektrolit ve lif bakımından zenginliğiyle uzun süre tok kalmanıza yardımcı olur. Ayrıca oldukça az kalori içeren karpuzun bir kasesinde ortalama 45 kalori vardır. Diyet listelerinde ara öğün olarak tüketeceğiniz karpuz, vücut ağırlığınızı korumada en yakın dostunuz olabilir.
He unutmadan, karpuz gibi likopen bakımından zengin besinlerin aşırı tüketimi mide bulantısı, kusma, ishal ve şişkinlik gibi bazı sindirim sorunlarına yol açabilir. Bu nedenle tüketim miktarınıza dikkat etmelisiniz. Ayrıca her meyve kendi mevsiminde olgunlaşır ve güzelleşir. Karpuzu da mevsimine göre tüketmeniz, sağlığınız için yapacağınız en önemli adımlardan biri olacaktır. Bu arada aklında olsun, burası bilginin doğru adresi.